Arkadaşlar merhabalar, bir TechBuddy videosuna daha hoş geldiniz. Bu sefer ekran kaydı yapıyor olmayacağım. Bu sefer kamera karşısına geçtim ve sizler için bir konuşma yapıyor olacağım. Bir ulusa sesleniş gibi. Bugünkü konumuz Garbage Collector olacak. Garbage Collector'ın bu ilk videosu olacak. Garbage Collector'ın anlatılması ile ilgili bir fikir vardı kafamda. Geçen hafta, yani ben bu videoyu çekmeden bir hafta önce Discord'da arkadaşlarla toplandık ve onların acaba benim aldığım notlar üzerine ekstradan soruları var mıdır yok mudur diye e, bir söyleşi, bir konuşma yaptık. Arkadaşlardan e, sorularının da notlarını aldım. Ekstradan notlarımı çıkarttım. Bu notlara bakarak da Garbage Collector hakkında iki video yapacağımı söyleyebilirim. Bugünkü ilk videosu olacak. Bu video bittikten sonra da anlatmadığım konular varsa veya bir sonraki videoda üstüne bahsetmemi istediğiniz noktalar varsa bu videonun yorumlar bölümünde mutlaka belirtin. Bu video böyle biraz teorik olacak. Anlatacağım Garbage Collector nedir, nasıl çalışıyor. Birkaç tane soru çıkarttım. O soruları sorup soru cevap şeklinde gidiyor olacağım. Yani kendimi kendime sorup kendi kendime cevaplayacağım ama bunlar aslında Garbage Collector için sorulan genel sorular ve tabii ki Discord'daki arkadaşlardan aldığım sorular. Bir sonraki bölümde bugün teoride anlattıklarımın biraz pratik uygulamasını yapıyor olacağız. Kodlama örneklerini yapıyor olacağız. Garbage Collector nasıl çalışıyor, biz kendi kodumuzu yazarken neler oluyor arka tarafta, bunları anlatabilmek adına bir sonraki videoda hem böyle biraz çizimli mizimli böyle bir tablet üzerinde belki biraz daha görselleştirerek anlatma usulü, hem de bir kod parçası yazarak o kod parçası çalıştığı anda, kodlarımız çalıştığı anda Garbage Collector neler yapıyor hangi aşamada, biraz onlardan bahsediyor olacağım. Şimdi Garbage Collector nedir, nasıl çalışıyor veya bugünkü soracağımız diğer konulara hep birlikte bir geçelim. Videoya başlamadan da kanalın katıl abonelerine tekrar teşekkür etmek istiyorum. Bir önceki videoda kendilerinin isimlerini de buradan söyleyerek teşekkür etmiştim. Şimdi bütün kanal katıl abonelerine teşekkür etmek istiyorum tekrardan. Eğer siz de kanala abone olmak isterseniz, destek olmak isterseniz katıl üyeliği için yorumlar, e, açıklamalar bölümündeki linkten detaylara ulaşabilirsiniz. Öncelikle ilk soru Garbage Collector nedir olabilir? Yani Garbage Collector diyorsun, sabahtan beri sağda solda duyuyoruz, makalelerde okuyoruz. Garbage Collector olan diller var, olmayan diller var, kendi avantajları, dezavantajları var. Bu nedir derseniz Garbage Collector'ı bir çöp toplayıcısı olarak düşünebilirsiniz. İngilizceden Türkçe'ye çevrildiğinde de işte atıkların topla, topla, atıkları toplama işini yapan kişi olarak çevirebiliriz bunu, Garbage Collector'ı. Atıklar dediğimizde aslında biz uygulamamızı çalıştırdığımızda yaratmış olduğumuz objeler, oluşturduğumuz objeler. Tabii ki özellikle gidip onları bellekten silme işlemlerini biz yapmıyoruz. Her oluşturduğumuz obje belleğe bir yük getiriyor. Uygulamamıza ayrılmış olan bellek içerisinde bir allocation gerçekleştiriyor. Bir yer kaplama işlemi gerçekleştiriyor.
Biz de spesifik olarak git bunu sil, git bunu da sil, git bunu da sil gibi şeyler yapmıyoruz. Mesela örnek veriyorum, C Sharp gibi garbage collector'ın olduğu bir dil kullanıyorsanız mesela oluşturmuş olduğunuz nesneleri gidip özellikle bellekten silme işlemini manuel olarak yapmıyorsunuz mesela. Garbage collector dediğimiz arkadaş belli zamanlarda bir, birkaç tane tetikleyici yöntemi olabilir. Belli zamanlarda bir e, gidip senin uygulamanda daha önce yaratmış olduğun ama artık şu an ihtiyacın olmayan objeleri bir nevi bellekten silme üzerine kurulu bir sistem. Garbage collector dediğimiz bu. Sizin memory kullanımınızı, bellek kullanımınızı optimize ediyor. Belleğinizin kullanımı sürekli büyümesin diye aslında diyebiliriz ki oradan gereksiz işlemlerin, gereksiz objelerin bellekten silinmesi işlemini yapıyor. Ee, soracağınız sorulardan bir tanesi şu olabilir. Biz yazılımcı olarak Garbage Collector'ı bilmek zorunda mıyız?
Rica etsem ne dersiniz acaba?
Zorunda mıyım?
Şimdi Garbage Collector'ı bilmek zorunda değilsiniz. Yani çok uzun zaman ben de Garbage Collector, evet ben de duymuştum ama detaylarını bilmeden geçirdim çok uzun zaman boyunca. Garbage Collector'ı bilmek zorunda değiliz ama bildiğimizde bize avantajları olabilir. Hem yazdığımız kodun şeklini değiştirebilir. Daha verimli kodlar yazıyor olabiliriz. Hem de yazdığımız şeyin arkasında ya da işte kullandığımız uygulamanın arkasında nasıl bir mekanizma çalışıyor biliyor olmak her zaman bir avantajdır diye düşünüyorum. Garbage Collector'ı bilmek zorunda değilsiniz ama bilirseniz iyi olur. Garbage Collector olmadan nasıl olurdu diye bir senaryo düşünecek olursak, yani uygulamanızdaki sizin oluşturmuş olduğunuz verilerin manuel olarak sizin tarafınızdan silinmediği, bellekten silinmediği bir dünyada uygulamanızın bellek kullanımı sürekli büyüyecektir. Bunun bir limiti de yok. İşletim sisteminizin size izin verdiği sürece, uygulamanıza izin verdiği sürece sizin uygulamanızın kullandığı bellek miktarı sürekli artacak. Örnek veriyorum, bir tane ekran var, bir tane buton var. Butona basınca mesela işte C diskinde duran bir dosyayı okuyorsunuz ve bir değişkene atıyorsunuz mesela. C Sharp'ta böyle bir uygulama yaptınız ve diyelim ki dosyanın içerisindeki string'in boyutu bir megabayt. Siz her butona bastığınızda bir megabaytlık veri yüklenecek. Mesela beş kere basarsanız beş megabaytlık veri yüklenecek ya. beş megabaytlık veri belleğe yükleniyor ve bellekte beş megabaytlık bir yer kaplanıyor. Mesela bu uygulama çok uzun süreler boyunca çalışacak ve birileri sürekli o butona basacaksa mesela siz hiçbir zaman oluşturduğunuz veri e, değişkenleri bellekten silmek gibi bir şeyin altına girmeyeceksiniz. O bellek kullanımı sürekli artacaktır. Böyle bir şey çok mantıklı değil tabii. Bir tane butonunuz olsun, sürekli basın ona veya bu uygulama günlerce, aylarca çalışsın ama web servisler, web serverlarda çalışan web siteleri hizmetleri, H T T P yoluyla eriştiğimiz bir web sitesi de olabilir bu. Ya da A P I yoluyla istek yaptığımız ve cevap aldığımız bir web A P I de olabilir. REST yoluyla istek yaptığımız H T T P üzerinden. Siz her bir H T T P isteği gönderdiğinizde bir request başlıyor, işlemler oluyor, bir şeyler oluyor ve bir response çıktısı üretiliyor size. Sizin request'iniz bittiğinde o request içerisinde üretilen bütün objeler garbage collector tarafından toplanıyor normalde.
Ama siz böyle bir şeye sahip değilseniz her isteğinizde, her bir web isteğinizde belli bir miktar bellekte yer kaplayacaksınız. Her istek de olacak bu. Her kullanıcı için yapı olacak bu. Her kullanıcı başına on tane istek ve yüz tane kullanıcınız olduğunu düşünürseniz mesela işte on tane istekten yüz kullanıcı, bin tane aynı request içerisinde oluşturulan obje demek. Her request'te bir megabaytlık bir şey oluşuyor olsa mesela, işte örnek veriyorum, bir gigabaytlık bir şey oluşacak. yüz kullanıcının on isteği doğrultusunda. Sürekli belleği büyütüyor olacaksınız. Garbage Collector'süz bir hayat o yüzden çok mantıklı olmayabilir. Garbage Collector'ın olmadığı dillerde bu nasıl oluyor derseniz de orada bu memory management'ını kullanıcı yapmak durumunda kalıyor. Zaten yazmış olduğunuz dil C plus plus, işte C veya Rust gibi dillerde o bellek kullanımını mutlaka garanti etmek zorundasınız. Ben bu kadar bellek kullanacağım, işim bitince şöyle de bellekten sileceğim vesaire gibi işlemler var oralarda. Ben de çok derinlemesine bilmiyorum bu dilleri ama memory management'ın Garbage Collector tarafından yapılmadığı dillerde kullanıcı tarafından yapılmalı bunlar. Manuel olarak yapılmalı. Peki bu Garbage Collector ne zaman geliyor, bu verileri buluyor, topluyor, alıyor, bunları götürüyor, çalıştırıyor vesaire derseniz aslında Garbage Collector kompleks bir yapı. O yüzden böyle bir veya iki, belki üç video, belki daha sonra soru cevap falan şeklinde gidebiliriz ama Garbage Collector'ın çalışma yapısı biraz kompleks bir arkadaş. İki tane aşamadan oluşuyor aslında. Çalışmaya başladığı zaman iki aşaması var. Bir tanesi işaretleme, ikincisi temizleme. Temizleme işlemi de kendi içerisinde birkaç seviyeye ayrılıyor. İşaretleme evresi de yine kendi içerisinde birkaç seviyeye ayrılabilir. İşaretleme evresi sizin ihtiyacınız olmayan nesneleri yarattığınız ama daha sonra ihtiyacınız olmayan nesneleri yaratmak üzerine. Bir kere ne zaman çalışıyor ona bir bakalım. Şimdi Garbage Collector'ın çalışabilmesi için birkaç tane dinlediği sinyal var. Bir şeyler olduğunda Garbage Collector çalışmaya başlıyor. Mesela ne oluyor? Sizin uygulamanızın aşırı bellek kullandığını anladığı anda mesela işletim sistemi tarafından bellek tüketimi artıyor, artık bak bir şeyler yapman lazım dediği noktalarda bu yapılıyor. Belli süreler içerisinde çok fazla veri oluşturduğunuzda heap tarafındaki objelerin sayısı artmaya başladığında Garbage Collector eğer bunları bir sonraki aşamada e, toplarken senin uygulamana zarar vereceği kadar büyümüş ise veriler, yine bellek aslında bellek kullanımının belli bir seviyeye gelmesi sonucunda Garbage Collector tetikleniyor. Tetiklendikten sonra birinci aşaması işaretleme. Şimdi diyebilirsiniz ki benim hangi objeyi kullanıp kullanmadığımı Garbage Collector nereden biliyor? İşte bu marking, işte işaretleme safhasında oluyor. Onun için şöyle bir şey yapıyor. Sizin yaratmış olduğunuz bütün objeler için bir ağaç yapısı çıkartıyor.
Hangi obje yaratıldı? Bu objeden başka bir objeye referans var mı? Örnek veriyorum, bir tane user class'ınız var. Bu user class'ı içerisinde başka bir class var. Child diye bir class var belki. İşte bu user'ın child'ına ulaşılabiliyor mu bir şekilde? Mesela child objesi bellekte duruyor. Bu child objesine herhangi bir yöntemle, herhangi bir objeyi kullanarak ulaşılabiliyor mu diye bakıyor. Ulaşılabiliyor ise bu bellekten silinemez. Çünkü sen uygulamanın döngüsü içerisinde, uygulamanın yaşam döngüsü içerisinde bu bilgiye ihtiyaç duyabilirsin sonra. O yüzden bunu silmiyor bellekten. Peki nasıl bir örnek verebiliriz? Mesela bir tane fonksiyonunuz var. Bir tane class yarattınız. Örnek veriyorum. İşte user class'ı yarattınız. Property'lerini doldurdunuz o fonksiyon içerisinde. JSON'a çevirdiniz, bir string'e çevirdiniz ve o string'i geriye döndünüz. Tamam mı? Şimdi siz o fonksiyon içerisinde yaratmış olduğunuz user class'ı string'e çevrildikten sonra referanssız kaldı, değil mi? Artık o fonksiyon bittikten sonra, çalışması bittikten sonra hiçbir şekilde o user class'ına ulaşamazsınız. Belki oluşturmuş olduğunuz string'den tekrar deserialize edip objeye çevirebilirsiniz ama aynı obje olmayacak. Referansları aynı obje olmayacak. Mesela garbage collector bu durumda gelecek, senin o ulaşılamayan nesneni tamam kardeşim bu silinecek olarak işaretleyecek. Birinci aşamamız işaretleme. İkinci aşaması ise silme işlemi oluyor. Ama bir kere jenerasyon, üç parçalı jenerasyon şeklinde bir yapısı var C Sharp'ın arkasındaki garbage collector içerisinde. İşte G sıfır, Generation sıfır, G bir ve G iki olarak adlandırabiliriz bunları. Sıfırıncı jenerasyon kısa süreli objeler dediğimiz, yaşam döngüsü içerisinde çok kısa sürelerde az önceki gibi bir fonksiyon içerisinde yaratılmış ve çok hızlıca işi bittikten sonra, hemen o fonksiyon scope'u bittikten sonra hızlıca silinecekler olan bölüm jenerasyon sıfır. Her obje eğer large object değilse, birazdan gireceğim detaylarına, her obje önce bu G sıfıra giriyor, jenerasyon sıfıra giriyor. Jenerasyon sıfır içerisinde birikiyor. Stack mantığında her yeni gelen bir üste, her yeni gelen bir üste şeklinde sürekli yeni yarattığımız objeler jenerasyon sıfıra geliyor. Jenerasyon sıfırın boyutu içerisinde, bunların hepsinin belli boyutları var. Boyutu içerisinde eğer stack'in yavaş yavaş ağzına kadar dolmaya başladığını anlarsa garbage collector mesela, bu sefer diyor ki benim bir şeyler yapmam lazım bak. Yani yeni gelen objeler artık garbage collector stack'ine ekleyemeyeceğim çünkü yer doluyor. Bu durumda işte marking ve sweeping, işte işaretleme ve temizleme safhası başlıyor. Ne yapıyor? Hemen bütün objelerin bir ağaç yapısı çıkartılıyor. Hangisinin referansı olup hangisinin referansı olmadığı bulunuyor. Referansı olanlar, yani yaşamaya devam edecek olanlar bir sonraki jenerasyona taşınıyor.
Garbage Collector'daki G bire. G sıfırda bütün işi, kısa süreli olanlar vardı. Stackledik, stackledik, stackledik hepsini. Artık dedik ki bir temizlik yapmamız lazım. Aralarından yaşamı devam edenleri bulduk. Yaşamı devam edenleri bir sonrakine koyduk. Ve Garbage Collector'ın C, G sıfırındaki stack'inden bunları temizledik. Temizleme aşamasını bir sonraki derste görsel olarak göstereceğim. Gerçek bir temizlemekten değil de bir sonrakini üzerine yazmak şeklinde devam ediyor burası. Ama eğer uygulamamızın içerisinde yaratmış olduğumuz obje yaşam döngüsü devam ediyorsa G bire taşıdık. Bir de G iki var. G ikide ne var? Large Object Heap diye geçiyor burası. Büyük objeler mesela. Bu ne kadar büyük diyebilirsiniz. Bunun limiti seksen beş kilobayt. Eğer yaratmış olduğunuz bir obje seksen beş kilobayt ve üzerindeyse hiç G sıfıra uğramadan doğrudan G bire geliyor. İlk uğradığı yer Large Object Heap. seksen beş kilobayt üzerindeki her nesne, ki genelde bunlar diziler oluyor, array'ler oluyor. Şimdi list falan diyebilirsiniz. Hani listlerde büyük olabilir ama arkasında yine array var aslında. Yine array büyük oluyor. Bir de yanlış hatırlamıyorsam double tipindeki array'lerin eğer eleman sayısı binden büyük ise bunlar da doğrudan Large Object Heap'e gidiyor. Large Object Heap'te saklanan verilerin biz uzun yaşam döngüleri olduğunu varsayarız. Large Object Heap yani jenerasyon sıfır, bir, iki, ikideki Large Object Heap'te eğer bir nesne Large Object Heap'e kadar geldiyse onların uzun süreli yaşayacağını varsayarız. Çünkü Large Object yani o seksen beş kilobayt ve üzerindeki objelerin bellekten silinmesi işlemi biraz maliyetli. O yüzden aslında olabildiği kadar oraya obje götürmemeye çalışırız. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Small objeler, short lived objeler, kısa süreli yaratılan objeler jenerasyon sıfıra geldi. Stackledik, stackledik, stackledik. Dolmaya yakın bir zamanda çalıştı temizlik iş, işaretleme işlemi. İşaretlenecekleri işaretledi. Bunları bire taşıdık. Jenerasyon bire. Sonra uygulamamız tekrar devam etti. Aynı şey jenerasyon sıfır için olan şey jenerasyon iki için de çalışıyor. Yani biz jenerasyon ikiyi dolduruyoruz, dolduruyoruz, dolduruyoruz. Artık dol, tam dolmaya yakın bir yerde diyoruz ki tamam, burası dolmaya başladı, bir temizlik işlemi yapmak lazım. Yine önce marking, işaretleme, sonra sweeping, sonra temizleme işlemi çalışıyor. Önce gidiyoruz jenerasyon birin içerisinde yaşam döngüsü devam edenleri işaretliyoruz. Bunlar artık bir sonrakine taşınacak diye, large object heap'e taşınacak diye. Çünkü large object sadece large object'leri barındırmıyor. İçerisinde aynı zamanda uygulamamızdaki ürünlerin, objelerimizin yaşam döngüleri uzun olanları da atıyor. Örnek veriyorum, uygulamayı ayağa kaldırdığınızda eğer singleton bir objeyi dependency injection yöntemiyle olabilir, manuel olabilir. Bir objeyi singleton yarattıysanız veya statik bir obje yarattıysanız, statik bir class yarattıysanız Onların gideceği yer large object heap olacak. Çünkü işaret, yani zaten işte jenerasyon sıfırdan bire, birden ikiye kadar uygulama içerisinde sürekli gelecekler. Onlar sürekli referansları var şeklinde tanımlanacak. Hatta yanlış hatırlamıyorsam statik objeler doğrudan large object heap'e gidiyor mesela, hiç jenerasyon bir ve iki ile uğraşılmadan. Singleton objeler için de aynısı geçerli olacak. İlk oluşturulduklarında jenerasyon bir, bir sonraki taramada referanslı olduğu anlaşılacak. Pardon, sıfır. Bir sonraki taramada referanslı olduğu anlaşılacak, jenerasyon bire taşınacak. Bir sonraki aşamada hala referanslı olduğu varsayılarak large object heap'e götürülecek. Bir sonraki derste dediğim gibi görselde de anlatırım. Silme işlemi jenerasyon sıfır ve birde şey üzerine oluyor. Ee, aslında üzerine yazma, silmekten ziyade gerçekten onları bellekten silmeye çalışmak yerine bir sonraki geleni üzerine yazma. Jenerasyon ikide üzerine yazma işlemi yapamıyoruz. Onları gerçekten siliyoruz ve bir fragmentation, aradaki boşlukları doldurmak için dolu obje olan objeleri yan yana getiriyoruz bellek üzerinde. O yüzden large object'ten bir veri silmenin kendisinden sonra yapılacak işlemi de olduğu için biraz maliyetli bir iş. O yüzden onlar large object heap'e gittiyse, jenerasyon ikiye gittiyse çok büyük ihtimal zaten ee, işte uygulamanın kendi scope'unda, ana scope'unda uygulama bitene kadar hayatta kalacak objeler içerisindedir. Jenerasyon iki ile large object, ben sürekli ikisinden aynı şekilde bahsettim. Ama aslında böyle değil. Jenerasyon iki dediğimiz arkadaş da yine jenerasyon sıfır ve bir gibi bir bölüm. Large Object Heap bu bölüme doğrudan bağlantılı olan ve bellekte fiziksel bir alan. Bunların hepsi jenerasyon sıfır, bir ve iki logical, yani mantıksal alanlar oradaki. Gerçekten fiziksel olarak bir alandan bahsetmiyoruz. Ama Large Object Heap gerçekten fiziksel bir alan. Bambaşka bir seviyede bölümde saklanıyor. Ama Large e, jenerasyon ikide Large Object Heap ve jenerasyon iki dediğimde böyle bir şey gelsin aklınıza. Burası Large Object Heap'in içerisinde. Yani Large Object Heap jenerasyon ikinin içerisinde bir yer. Her ne kadar mantıksal bir şeyin içerisinde, yani fiziksel bir şey olsa da mantıksal bir şeyin içerisinde tutabiliyoruz. Stack'in içerisinde tutabiliyoruz. Garbage Collector'a sahip olmanın avantajı var mı sorusu buydu aslında bu zamana kadar anlattığım şeyler. Bunlar hep avantajıydı. Arkada çalışan kompleks bir yapı var. Dezavantajı nedir denirse, Net Framework, dot NET Core'dan bahsetmiyorum. Net Framework dört ve öncesi sürümlerde bir problem vardı Garbage Collector ile. Şimdi Garbage Collector normal şartlarda background worker olarak çalışan, uygulamamızın ana thread'inden başka bir thread'de çalışan bir servis.
nokta net dörtten önce aslında arka planda çalışan, ayrı bir thread'de çalışan bir servis değildi. Dolayısıyla ne zaman Garbage Collector çalışsa, bizim uygulamamıza gelip ya şu referans olmayanları bana ver, ben bunların temizleme işlemlerini yapacağım dese, bizim uygulamamız kısa süreliğine donuyordu.
A few moments later.
Kısa süre ne kadar kısa süre olduğundan bahsedeceğim. Kısa süreliğine donuyordu. Garbage Collector bütün işlemlerini yapıyor, temizlemeyi yapıyor, belleği serbest bırakıyor. Tamam, sen çalışabilirsin diyordu. Microsoft'un kendi sitesinde var bir şey. E, bellekten on altı megabaytlık bir bellek e, boşluk sileceği zaman, obje sileceği zaman, on altı megabaytlık bir obje sileceği zaman iki gigahertz işlemcisi olan bir bilgisayarda toplamda on altı milisaniye kadar sürüyormuş Garbage Collector'ın bu işlemleri yapması. on altı megabaytlık datanın temizlenmesi. Yani on altı milisaniye aslında hani memory tarafından bakarsak büyük bir sayı. Her ne kadar on altı milisaniye boyunca uygulamanızın donması size bir şey hissettirmiyor olsa da o arada bir şeyler oluyor ki iki gigahertz makineler de yok artık. Daha büyük makinelerde çalışıyoruz. Ama nokta net Framework dört buçuktan sonra ve bütün A S P nokta NET Core sürümlerinden sonra Garbage Collector artık arka tarafta ayrı bir thread'de çalışan bir uygulama oldu. Ve uygulamamızın ana thread'ini kilitleyip uygulamayı dondurup bu işlemlerini yapmıyor. Uygulamamız kendi yaşam döngüsüne devam ederken arka planda bunları yapabiliyor. Lokalinizde çalıştırdığınız, yani kendi bilgisayarınızda çalıştırdığınız sürümlerde, uygulamalarınızda Garbage Collector farklı davranıyor. Uygulamanızı deploy ettiğiniz sunucularda farklı davranıyor. Bu fark da şu. Lokal bilgisayarınızda, laptopunuzda veya masaüstü bilgisayarınızda, iş istasyonunuzda, workstation'ınızda diyelim, çalıştığınız zaman kaynakların, yani bilgisayar kaynaklarının, bellektir, işlemcidir, işte network'tür vesaire gibi kaynakların düşük olduğu varsayılarak Garbage Collector'e çok yüksek miktarda bir öncelik verilmiyor thread'ine. O yüzden bu az önce bahsetmiş olduğum donmaları, küçük donmaları, on altı milisaniye kadar eğer fark edebiliyorsanız donmaları kendi iş istasyonunda çalıştığınız bilgisayarda görebilirsiniz. Hatta bununla ilgili bir tane konfigürasyon var. dotnet alt gc server diye bir parametre. True veya false olabiliyor. Lokal bilgisayarınızda bu parametre false. Deploy etmiş olduğunuz sunucularda true olarak çalışıyor. Eğer bu parametre true ise, dotnet alt gc server parametresi true ise kaynakların yüksek olduğu bir makinede çalıştığınız düşünülür. Garbage Collector'ın arka planda çalışan thread'ine yüksek öncelik verilir ve uygulamanızın ana kaynaklarını hiç durdurmadan, ana thread'ini hiç durdurmadan yüksek öncelikli olarak gidip bütün hepsini yaparak işi bitirir. Çünkü bu yüksek önceliğe sahip olması daha fazla donanım kaynağına ihtiyaç duyacağı anlamına geliyor. E, sunucularımızla, uygulamalarımızı barındırdığımız, barındırdığımız sunucularımızda bu kaynakların daha yüksek olduğu varsayılarak da önceliklendirme yapılıyor. Ama bu parametreyi siz isterseniz açıp kapatabiliyorsunuz. En çok merak edilen sorulardan bir tanesi, Garbage Collector'ı elle çağırabiliyor muyuz? Kodumuzun içerisinde çağırabiliyor muyuz veya çağırmalı mıyız sorusu. Bu iki soruyu da cevaplayalım. Bu videoyu sonlandıralım. Bir sonraki videoda detaylıca gireriz.
Garbage Collector'ın C Sharp içerisindeki bir class'ı var, G C diye. G C nokta collect metodu Garbage Collector'e bir sinyal gönderiyor. Diyor ki ya benim uygulamamda bir şeyler var. Sen gel bir işini yap bakalım. İşaretleyeceksen işaretle, alacaksan al bunları. Aslında Garbage Collector'e gel bunları bir ara çalıştır mesajı veriyoruz. Burada bir süreç başlıyor. Ne zaman başlıyor? Ne zaman, yani biz bu metodu çağırdığımızda başlıyor ama ne zaman bitiyor bilmiyoruz. Bitmesini beklemek için başka bir metot daha var. Ee, yanlış hatırlamıyorsam wait for pending finalizers. Wait for pending finalizer isminde G C class altında başka bir metot daha var. Bu bütün objelerin bellekten temizlenmesi, finalizer metodu olanların, bir class'ın içerisinde finalizer metodlarımız olabilir. Finalizer metodu olanların da finalize metodlarının çağrılmasının bitmesini bekliyor. Örnek veriyorum, on tane objemiz var, farklı objemiz ve hepsinde de finalizer var. Siz G C collect'i çağırdıktan sonra bir süreç başlıyor. Hemen bir alt satırda G C nokta wait for pending finalizers derseniz de o on objenizin içindeki finalizer metodlarını çağırıyor garbage collector. Orada ne yapıyorsanız yapıyorsunuz. Kodlama dersinde gireceğiz neler yapacağımızı. Bütün finalizer'ların işi bittikten sonra, ki finalizer queue diye ayrı bir bölüm var. Onun içerisinde yapılıyor. Bu dediğim gibi <laughs> garbage collector biraz karmaşık bir işlem. Finalizer queue içerisindeki bütün ürünler bittikten sonra sizin uygulamanız devam ediyor. Çağırmalı mıyız? Ben çok gerek duymadım bu zamana kadar. Muhtemelen siz de duymayacaksınız. Gerek duyulacak yerleri vardır. Bir sonraki kodlama örneğimizde dispose pattern'e gireceğiz. Uygulamaların dispose edilmesi garbage collector'e bir işaret midir? Garbage collector'ün eğer gördüyseniz dispose pattern içerisinde bir yerde çünkü garbage collector, yani G C nokta suppress finalize diye bir metod var mesela. O metodun da kullanımını görmüşsünüzdür. Bir sonraki programlama dersinde e, onun da detaylarına giriyor olacağız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan, garbage collector hakkında takılan bir soru olursa yorumlar bölümünde mutlaka barındırın. Onları e, paylaşın. Ben bir sonraki kodlama bölümünü çekerken, kodlama videosunu çekerken o soruları da arada cevaplayarak çıkartmaya çalışırım. Onun dışında zaten bugün teoride anlattığım şeylerin kodlama sırasında nasıl karşımıza çıktığını göreceğiz. Dispose pattern'i göreceğiz. Dispose etmezsek ne olacak? Collect metodunu çağırırsak ne olur? Finalizer'lar için beklersek ne olur? Veya bunları beklemeli miyiz? Onun dışında suppress finalize metodunu çağırdığımızda neler oluyor gibi şeyleri kodlama bölümünde görüyor olacağız. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da zil işaretine basmayı unutmayın ki ben bir sonraki videoyu yüklediğimde haberdar olun. Bu videodan şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.